Cami imamımız e, Ali Adıgüzel hocamız bir Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacaklar. Buyurun hocam.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Gazze Müslümanların öz yurdudur. Gazze ve Filistin'de yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlayan ve dört yüz yetmiş bir gün süren Hamas'ın şanlı direnişi ve İsrail soykırımı Hamas ve İsrail arasında varılan ateşkes anlaşması ile sona erdi. Bu süre içerisinde karadan, havadan ve denizden devam eden İsrail saldırılarında çoğunluğu çocuk ve kadın olmak üzere altmış binden fazla Müslüman şehit oldu. yüz binden fazlası da yaralandı. Okullar, camiler, kiliseler, hastaneler dahil tüm yerleşim birimleri vahşi saldırıların hedefi olarak yerle bir edildi. Bu vahşi saldırılarda gazeteciler, basın mensupları ve sağlıkçılar da, da, sağlıkçılar da saldırıların hedefi olarak hayatlarını kaybettiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilen başkanı Donald Trump, tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin önceki başkanları gibi ülkesinin İsrail'in emrinde olduğunu ilan etti. Ülkesine davet ettiği İsrail'in çocuk katili başbakanı Netanyahu ile Gazze'yi boşaltarak Müslümanları öz yurtlarından çıkarmak konusunda anlaştığını duyurdu. Trump konuyla ilgili yaptığı açıklamada dört yüz yetmiş bir gün vatanlarını katil işgalcilere karşı savunan on binlercesi şehit olup yüz binden fazlası yaralanan Gazze halkını Mısır ve Ürdün'e göndereceğini, Gazze'nin de Amerika Birleşik Devletleri'ne verilip tatil beldesi yapılacağını duyurdu. Bizler Kayseri Gönüllü Kültür Kuruluşları ve Filistin'le Dayanışma Platformu olarak dört yüz yetmiş bir gün süren işgalcilere karşı verdiği şanlı mücadele için Filistin'in Kuvayi Milliyesi Hamas'ı tebrik ediyoruz. İki yıla yakın devam eden işgalci İsrail saldırılarında hayatını kaybeden şehitlere Cenab-ı Mevla'dan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Gazze ve Filistin'e insani yardımların devam etmesi gerektiğini ve Filistin halkının asla yalnız bırakılmayacağını bildiriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Gazze ve Filistin halkını öz yurtlarından sürme planını insanlık adına asla kabul edilemez buluyor, şiddetle reddediyor, şeytani bir plan olarak değerlendiriyoruz. Sultan Abdülhamidlerin mirası ve hediyesidir. Asla satılık değildir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.